Belediye başkanı falan mı? Yok abi yok. Ne başkanı? Cumhurbaşkanı olacağım. <laughs> Niye Cumhurbaşkanı olacağım diye.
Oğlum geldi bizimle dalga geçiyor.
Kimdi?
O bir deli lan. O da deli.
O da mı deli?
He lan deli.
Yok ya.
Ne başkan olacaksın ben? Ben de değil, belediye yok abi yok. Cumhurbaşkanı olacağım diye. Cumhurbaşkanı olacağım.
Onların hayal dünyası var ha.
<laughs> Cumhurbaşkanı olacağım.
O ne diyor? Gazete muharriri mi oluyor, olur mu diyor? Ne diyor?
Ha. Herkes doktor oluyor, avukat oluyor, vali oluyor, gazete muharriri oluyor.
Ee?
Ben niye olamıyorum?
Ne de baba geldi?
O niye olamıyormuş baba abi?
Hı. Dedi oğlum, ya Ali onlar okumuşlar oğlum. Okumuş olmuşlar. Ben de okudum abi, ben de okudum, ben de okudum. Nereye okudun oğlum, nereye okudun?
İlk mektebi.
<laughs>
Okumuyor mu?
Ben gitmemiştir bile. Deli ya işte. O şorutu Yaşar da bilin ben zubun geldi. Ha.
Evet.
Millet para verirdi. Para bu şeyde bir cebi vardı. Zubunun burasında.
Hı.
Abine dolu para, bozuk parayla.
Ne diyecek?
Yaşar belediye şoru yakın. Şu yapraklı var ha Toki'nin orada.
Emir onlar da çok geliydiler.
Ha.
Biz çok geliydiler yine.
Bu ablası oradaydı, bacısı. Hangi araba denge bunu alıp götürdükten gelirse oraya kadar ne yazmış, ne kadar tutar? Mesela 5 liraysa 5 lira, 6 lira veya 8 lira. Yani fazla para mümkün değil. Hiç kimse almazdı.
Vermez.
Ha dedi, ha, ha, ha. Konuşamıyor. Ha, yani cebini göstereyim. Biz de cebinden alıyorduk. Yani fazla yok. Yani almıyorduk. Yani oranın hakkı neyse onu alıyorduk. Çünkü günahtır la, millet toplamaya.
Öyle. Ha.
Sen 1 lira verirsin, o biri veriyor, o biri veriyor, toplama para.
Şorikli Yaşar'ı.
Taksiydi şuraydı rahmetliydi. Böyle şey dedi Allah Allah Allah.
Allah Allah.
Vay be, çok dueliydi ha bu adam.
He.
Allah Allah Allah.
Hiç bir tahsilde 5 kuruş fazla almazdı.
Kaç lira?
Oranın hakkı neyse onu alırdı.
Neydi?
Oraya götür, Toki'nin oraya.
Allah Allah.
Hangi araba denk gelirse ona binirdi, alıp götürdü. Şimdi onlar ne? Onlar yazık.